Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma adrake ma leyletul kadr. Leyletul kadr hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ferruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz biz onu, Kur'an'ı Kadir Gecesi indirdik. Sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve Cebrail Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. Kadir yeri, Kadir Gecesi tan yerine ağarana kadar bir esenlik vardır. Kadir Suresinin önemi. Kadir Suresi, Müslümanlara nimet olarak verilen Kadir Gecesi'ni işlediği için diğer sureler arasında farklı bir önemi vardır. Kur'an-ı Kerim'de doksan yedinci suredir. beş ayet-i kerimeden oluşmaktadır. Bubaniseyyidleri Eminler İlim, İrfan ve Eğitim Medresesi olarak Seyyid Ömer Faruk El-Geylani hocamıza bize verdiği emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah ebeden razı olsun. Esselamu Aleyküm.